Bu görüntülerde mikroskobik dünyada çok yaygın ama çoğu zaman fark edilmeyen iki canlıyı görüyoruz. Navicula ve Phormidium. Ekmeğe benzeyen Navicula, silisten yapılmış sert bir kabuğa sahip bir diatomdur. Bu cam benzeri yapı hem korunmasını sağlar hem de mikroskop altında net sınırlarla görünmesine neden olur. Navicula, hücresinin ortasındaki özel bir yapı sayesinde yüzeyler üzerinde kayarak hareket edebilir. Üstelik birçok sahilde kum tanelerinin bir bölümü milyonlarca yıl önce yaşamış diatomların silisli kabuklarının kalıntılarıdır. Yani yazın fark etmeden sıklıkla Navicula ve akrabalarının üzerinde yürüyoruz. Yanındaki uzun ve filament şeklindeki yapı ise Phormidium'dur. Bu canlı alg gibi görünmesine rağmen aslında bir siyanobakteridir. Kamçısı yoktur ancak hücrelerin birlikte çalışmasıyla yüzey boyunca aktif şekilde kayarak ilerler. Özetle bu iki canlı çok yakından bakmazsak göremeyeceğimiz ama farklı su ortamlarında fotosentez yaparak besin zincirinin temelini oluşturan mikroskobik üreticilerdir.